Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Royal High'da 201 level olarak bir Sunset Island outfit videosu çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Hadi geçelim. Şimdi bizim başlığımız Royal Party. Yani bence zaten ben bunun için yapmıştım bu outfit'i. Bence bu outfit de olabilir. Anam. Kameraya düşürdüm. Evet, kameraya düşürdüm ve devam ediyoruz. Çünkü kamera... <laughs> Ay. Evet. Başka bir outfit yapabilirim. Sadece birkaç ek yapma şansım olabilir. Belki şuraya geçip yapacağım. Belki çünkü hem zaman ve şeyden dolayı hemen yapmaya çalışacağım. Zaten olmazsa bu outfit de güzel. Bakayım bir. Belki şu olabilir mi? Ben yine de bir deneyeceğim. Çünkü parti için olabilir mi bilmiyorum ama belki bir ihtimal. Bilmem. Bir deneyeceğim. Tabii ki de gelirse İnşallah gelecek. Hadi. Heh, geldi. Bence güzel oldu. Yani bence. Hem zaten şey olduğu için, renk değiştirme olduğu için güzel olur diye düşünüyorum. Hemen şuradan bulmaya çalışıyorum aynı şeyi ya da bulmaya çalışmayacağım. Nedeni aslında böyle duruyor zaten, onu ben düzelteceğim. Bir de şu olabilir. Şu kola taktığımız, konuşamıyorum. Kola taktığımız bir de şu küpe olabilir mi? Belki olamaz. Çünkü sonuçta Royal Party diyor ama belki olabilir. O yüzden belki olabilir. Belki olabilir diye ne oluyor ya? Ödümü kopardım.
Ben bu kanalın en güzel.
Aynen. Arkadaşlar şimdi ben o küpeyi takmaya karar verdim. Ve de belki şunu da takabilirim. Yani şunu da yapabilirim. Çünkü yani bilmem, canım istedim. <laughs>
Bir parıltı yani.
Evet, bir parıltı kardeşim. Allah kardeşim
Kıyafete özen ve ilgi katacak.
Bir para.
Evet öyle. Arkadaşlar belki şunu takayım ama o da çok şey olur. Tamam, bu kadar bence yeter, zaten güzel oldu. Tamam, şimdi bunu aynı renge boyayabilirsem hepsini. Bir de saçımın rengini belki değiştirebilirim ve saçımın stilini belki değiştirebilirim. Çünkü bununla çok güzel gözüktüğünü sanmıyorum ama güzel gözükmüştür. Çünkü bu saç modelini bana kardeşim gösterdi. Kardeşim gösterdiği için güzeldir. Ay, güzeldir diye düşünüyorum. Şu an şu renge boyamaya çalışıyorum tabii gelirse.
Ama hairstyle ve high rise bangs büyük ihtimalle.
Evet, ben size zaten onu göstereyim tabii beğendiyseniz. Aa, bence çok güzel oldu. Yani diğer outfit'ten kesin olarak güzel bence. Şimdi göster ben bilmiyorum tabii. Şimdi hangisini yaptık?
Arkadaşlar şimdi şuraya tıklar mısın bir tane?
Tıkladım.
Buraya Emma yazıyoruz.
Görüyorsunuz.
Burada eski bir hairstyle çıkacak. Karşıma interneti birazcık kötü olduğu için çıkamıyor ama.
Bu göremiyorsunuz, bir saniye.
Emma, buna tıklıyorsunuz.
Bunu tıklıyorsunuz. Şu tam gösterdiğim yere.
Emma o saç style. Bangs'e gittiğiniz zaman da
Kamera çeviriyorum, dur. Bangs'e gittiğiniz zaman da arkadaşlar.
Bangs'e
Arkadaşlar o Bangs'ı bulamadığın için böyle kalacak. Allah Allah.
üst katta tadilat var. Buradan birazcık ses çıkacak. Gösteriyorum size şimdi.
Arkadaşlar şimdi geldi oyun saati. Çok az kaldı. Yani ben bu saçı beğendim ve böyle bir Allah ya.
Üst katta tadilat yok, hepsini ben yapıyorum.
<laughs> Böyle bir şey bence güzel olur. <laughs> Bence güzel olur. Sadece yüzü değiştirebilirim. Hemen değiştirmek istiyorum.
Hop.
Evet. Ya.
Ama çok tatlı.
Aman. Evet.
Bütün bir video çekiyor.
Ay. Gerçekten. Sadece bu yüz niye yapılıyor? Ya.
Sen sor ya.
Allah'ım ne. Tamam böyle kalsın. Çok da. Yine bir şey yaptım. Zaten çok az kişi var arkadaşlar. O yüzden kazanmam yani biraz. Hayır, onun rengini değiştirmeyi unuttum.
Ne?
Neyse. Bence güzel gözüküyor şu kolluklar.
Ne dedim?
Yani bence o kollukların rengini değiştirmeyi unuttum. Çok mu komik?
Evet, çok komik.
Ha, gül o zaman.
Arkadaşlar böyle bütün pembenin içinde.
Yani güzel gözüküyor gibi geldi bana. Tabii kardeşim öyle düşünmese de. Neyse. Diğerlerinin outfitlerine bakalım. Bence yani güzel, yani kazanması olanaklı.
Her dediğime niye gülüyorsun? Evet, bence güzel olmuş şu.
Arkadaşlar şimdi Royal High'da Sunset Island'da şöyle bir şey var.
Evet, benim son geldi.
Bazı insanlar
If you could only listen
teleportlanmıyor. O yüzden yani şu anda az kişi gözüküyor ama
<laughs> If you could only listen to one singer of band for the rest of your life, who would you choose? Band ne ya?
I would Ha?
Band.
Band grup, müzik grubu.
Ha. Ha. Arkadaşlar ben bunu seviyorum.
I would
Anam.
choose Nicki Minaj or Doja Cat.
Ha, I will choose Blackpink.
Blackpink. Yeah, but we are Blackpink stans and we
Niye ters durduğumu sorabilir miyim?
soramaz.
<laughs> Niye? Bir şey diyeceğim. Geber. Ne oluyor ya?
Bir şey diyeceğim.
Ha şimdi. Şimdi çıktı.
Blackpink.
Ya niye dalga geçiyorsun?
Burada yazıyor ki arkadaşlar. R Search Google Royal High Slumber Party yani It looks like a fit from Princess Sofia.
I have a body doing alright and I'm a princess overnight.
O değil, karışmaz.
Bilmiyorum ki ben Princess Sofia falan. Princess. O öyle bir ses çıktı ki ödüm koptu.
Princess.
Bir de videoyu açmamışımdır. Ay.
Aşırı büyük arkadaşlar.
I am Jennie diyor. Aa, gerçekten mi? Ben de Rose. Çok komiyim. <laughs>
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Evet ben ya
Çekiyor mu kamera?
bir şey diyeceğim. Ben niye buraya gittim?
Evet, sen sor. Ya bazen öyle oluyor arkadaş ya. Şöyle bir.
Good luck yazayım mı?
Good luck yaz da belki bir şey olur.
<laughs> O yüzden yazmıyorum ben. Senin gibi yazmıyorum. İnsanlar mutlu olsun diye yazıyorum. Ya ben niye burada kaldım?
Evet. Çok kaldım. Şimdi sen oraya gidemeyeceğin için. Miss Moon walking with their amazing out.
<laughs> Çok çirkin güldüm. <laughs>
Gözlüğüme tokat attı. Gözlüğüme tokat attı.
Özür diliyorum. O kadar vurmak istememiştim.
Allah sana. O kadar mutlu değilsin.
Arkadaşlar o kadar da vurmadım. Böyle yanından böyle elimle geçti.
Ya gözlüğüm yere düştü ne?
<laughs> Yere falan düşmedi. Atıyor. Gerçekten yere falan düşmedi. Kime oylasam hepsi güzel gözüküyor ama.
Oynayınca 30 diamond alıyorsun bu arada.
Ya o yüzden mi oyluyorsun sen?
Evet. Ha şaka tabii ki ya. Gerçekten dini yapanlar oluyor.
Arkadaşlar şu güzelmiş ama yani aralarında bu da var. Yani bu da var. O nedenle ben şunu dedim. <laughs> Ya <laughs> <laughs> Ya.
Covid oldu. Şu.
Ben yine de CG'mim.
Ya o değil. Bak sen oylamadın şu.
Ya oylamaya çalıştım.
Emin misin? Bak. I'm Jenny. I'm Jenny ikinci oldu.
I am Rose.
Kardeşim birinci olmayacak bence. Bence olmayacak.
Kapar mısın?
Miss Moon yazıyorum şimdi. Aga be! Aşırı büyük mega.
Aşırı büyük mega. Allah. I am Jenny. Allah yapma. Arkadaşlar en azından 200 Diamond'la 500 XP aldım.
XP.
Bu arada gerçekten 201 göremiyorsunuz. Çünkü
Ben de arkadaşlar 400 level var.
yani çok biliyorsan Allah'ım ya. Ay çok iyi vurdum ama ona vurmadım. Ah.
Ben de vurmadım.
Dur ya, bize ne oldu? Ha.
Öldün. You're dead. You wish to get a new life, but you need Robux for that.
Yay.
Robux.
Ay şu y'yi yay diye okudum.
Yay.
<laughs> Ya.
Bizim burcumuz yay vardı arkadaşlar. Burcu yay olanlar.
<laughs> Ya kardeş. Burcumuz. Ya burçla ne alakası var?
Ah. Yay dedin, aklıma yay geldi. Ay yemekte tay vardı. Şaka ya şaka.
Ya. Ay. <laughs> Ya. Allah'ım yarabbim.
Is it me or the me is me?
<laughs> Ay.
Bu arada kardeşimin minik Pikachu'su. Tak tak tak.
Ya boş boş konuş. Ya.
Arkadaşlar kardeşim fakir oldu.
Arkadaşlar daha süre bitmedi ne yazık ki. O yüzden sürenin bitmesini bekliyorum. Süre bitince ben gelirim. Hadi bay bay. Arkadaşlar geldi. Haunted'mış. Ya yapma. Haunted'mış. Ben buradan Got the Cutie gardırobumu çağırmak istiyorum.
Ama Gothic Cutie de değil. Gothic Cutie.
Got the Cutie. Arkadaşlar Haunted olduğu için Got the Cutie.
Ama Gothic Cutie. Ama Gothic Cutie. Ay yerim senin İngilizceni. Gothic Cutie.
Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar zaten büyük ihtimalle bu son tur olacak. Video başladı. Arkadaşlar kardeşim kontrolü ele aldı. Ben hiç izin vermesem de garip garip hareketler yapıyor.
Arkadaşlar kardeşimin fakir bir inventory'si var.
Ya Allah'ım ya.
<laughs>
Fakir falan değilim.
Yarısını da ben verdim. Bakar mısınız?
Gerizekalı gerizekalı konuşma. Ha aynen, yarısını sen verdin. Aynen ben de inan.
Evet.
Ha, 201 level'da mı sen verdin?
Evet. <laughs>
<laughs> Çok komik.
Ne kadar komik. Arkadaşlar ben Haunted olduğum için gidiyorum yani. Öyle bir şey düşünüyorum. Bunu fixlesinler. Allah'ım lütfen fixlemişler.
Sen de kendi kanalında yapar mısın?
<gasps> Yay, fixlemişler. Ah. Ve bizim bir ayıcık lazım.
Sana bir ne lazım?
Ne mi?
<laughs> Sana ne lazım? <laughs>
<laughs>
Ya mikrofona yakın konuşur musun? <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Gözüküyor muyum?
Evet. Ya saçın gözüküyor böcek gibi.
Ege. Böcek gibi mi?
Ya
Ne kadar komik.
böcek misin?
He, ne yapacağım? Bir sıkıntı mı?
Büyük hale geldim kanka.
Ya ben birazcık daha büyümüş
Ya yastığı. Anne yastığı ya.
ama küçülmüş bir insan
Buna. Ya.
yapmak istiyorum.
Kardeş. Vay.
Vay vay vay.
Ana. Benim zaten bağışlarımı biliyorsunuz. Ya. Geldim sandalyemi atmış. Ben ne bununla oynarım sana.
Arkadaşlar şu anda garip bir şey geldi. Acaba kaç tane bir şey diamond'ı verecek?
<laughs> Ya yapma.
Bilmiyorum.
Elim gözüküyor.
Elim gözüksün. Ne kadar güzel elim var. Bu arada Pikachu'yu gösteriyorum ama sizi video çekmek için gerçekten şey yaptık. Işıkları kapattık.
Kardeş.
Bizden <laughs> hiçbir şey gözükmüyor. Neyse. Ben buradan yana kanlı şeyimi <laughs>
Ya yapma.
giyeceğim.
Allah'ın delisi.
<laughs>
Ya ne yapıyor?
Yine
Arkadaşlar güzel kardeşim kendi haline takılıyor böyle.
arkadaşlar fall seçiyoruz. Şu anda fall'dayız. Tamam mı? Bizim bir olaya.
Tamam mı diyemez. Video açık unutmuşuz, evet. Tamam mı diyemezsin bu arada.
Niye bu karartmalı? Burada banyoya gireceğim ben. Başlattım.
Oha, çok güzel gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Çok garip güldüm. Özür diliyorum. Ben bazen öyle gülüyorum. Ama çok...
Arkadaşlar hepsini boyayacağız şu anda, çok meraklıyım.
Kardeş.
İnanamıyorum.
Çok meraklıyım.
Bu ne?
<laughs>
Çok üzgünüm. Çok. Allah'ım ya Rabbim. Bu bir şey galiba.
Kardeş. <laughs> Evet şey zaten o.
Arkadaşlar ben şu anda en sevdiğim ama sevmediğim hairstyle.
Ya kardeş. Arkadaşlar kardeşim şu anda bir Royal High Pro'su olarak konuşmaya çalışıyor. Ama it is not going to be open. Ay, open ne ya? It is not going to be... Ay, aslında ben çok güzel İngilizce konuşuyorum biliyor musunuz gerçek hayatta?
Biliyorlar halde.
Aynen biliyorlar.
Evet, ben diyorum ki bunu red yapalım.
Ya niye arkadaşlar arkadaşlar diye söylüyoruz? Söylüyorsun.
Ne bileyim.
Ağzın bozdun. Yani ağzın bozdun derken Türkçe bozdun.
Ben buna Ranging Harry
Ben buna renk derim. Renk renk. Allah.
diyorum.
Allahu Ekber.
Ne yapıyorsun?
Korkuyorum. Işıklı bu tarafta duruyor.
Bir şey yok ama.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Böyle yüzünü değiştirmemiz gerekiyor.
Strawberry Sonic. Ya kaç Banks çok kötü gözüküyor.
Sana
<laughs> Sana ne?
<laughs> Doğru. Bravo ya. Bütün setup'ı kırdın şu anda. Dol.
Neyi kırdım?
Setup.
Set up.
Ama dol dedik, tamam mı?
Özür dilerim arkadaşlar.
Yapma gözleri kör olarak.
<laughs> Ay bu kısım. Ay.
Ben buna ne derim?
Yapma. Arkadaşlar bu kısımda bu arada parlaklığı kısın. Çünkü yani bunu
Ya şimdi buna 5 saat sonra uyarı veriyorsun.
<laughs> özür diliyorum. Yani parlaklığı kısmanız gerekiyordu benim videolarımı izlerken. Bir kısımda zaten yazarım belki parlaklığı kısın diye.
Arkadaşlar ben...
Kör olabilir. Ya ne yapıyorsun? Şunu çek şunu.
Dur dur. Buldum arkadaşlar. Bunu da beyaz yaparsak kardeşim bu.
Benim öyle bir ayakkabım varmış. Ayakkabım varmış.
Evet, onu toggle'layabiliyorsun.
Ya.
Platform level kaç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün de ayağımız yok.
<laughs> Bugün de şansımız o geldi. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ayağımız yok harbiden arkadaşlar.
Niye yok? Ya bizi niye almadı?
Ne bileyim.
Kardeş yine bir şey yap.
Ya bir şey yapmadım ya.
Ya düzgün konuşur musun?
Hayır.
Zaten.
Şimdi kardeşim bütün parasını harcayacağım.
<laughs> Ya.
Nerede harcayacağım biliyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Cepte.
Hayır. Hayır. Hayır.
Dön dön.
Yaparsan küserim.
Tamam güzel.
Ya.
Hadi hadi yapmadım, acıdım.
<laughs> Şey. <laughs> O, tekrar okusana.
Huggy Wuggy.
<laughs> My name is Huggy.
Normalde Huggy Wuggy diye okunuyor. Öpüyorum. Canlarım o 300 bilmem kaç abone.
Ya. Kardeş ya.
Ver açık kalsın.
Ya. Ya bütün setup bozuyor, sonra bir konuşuyor ya.
Ha?
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar videoya devam edeceğim ama tek başıma çünkü kardeşim gitti. Çünkü ders çalışması gerekiyordu. Ben de zaten çalışacağım. Zaten bu son turda kardeşim yapmış olsun. Zaten öyle. Bence seçilirim diye düşünüyorum. Kardeşim güzel yaptı diye düşünüyorum. Tabii internette buna izin verirse. Tabii yüklenmesi anlamında, internetle alakası yok da. Bu arada tekrar hatırlatma yapacağım. Parlaklığı kısın benim videolarımı izlerken. Çünkü bazen çok parlaklık mesela daha demin yaptığım gibi yanlışlıkla lambayı kameranın üstüne lambayı kameranın üstüne düşürerek çok güzel bir ışık yarattım. Neyse. Şu an ne oluyor ben anlamadım. Böyle bazen bu duruyor yani. O sırada ben de shopping yapayım. Aslında bu diğer videoya kalacaktı da diğer videoda harcama yapacaktım. Ama bu videoda kullanabilirim belki, bilmiyorum. Bir tane bir şey alabilirim. Tabii olmazsa. Çünkü yani internet çok kötü. Keşke şu şey olabilirseydi. Ben bu arada Royal Rebel setini tamamlamaya çalışıyorum. Available olsaydı tamamlardım. Ama şu an hiçbir shoes mu available değil? Ha, available'lar yukarıdaymış ve zaten yok. Heh, geldim. Çok büyüttüğüm için. Bence yani güzel. O yüzden çok bakmayın ben. Neyse. Şimdi good luck yazacağız. Ay. Good luck yazacağız. Neden? Çünkü yani çok güzel gözüküyorlar ve hani seçilmeyince insana bir yani yani bir üzgünlük geliyor ya. O yüzden böyle Kindlık yapacağım. Kind yani. Türkçe çevirmesini unuttum. Kardeşime sorup geliyorum. Nazik anlamına geliyormuş arkadaşlar. Bunu da kardeşimden öğrenmiş bulunmaktayım. Ben en sona kaldım yine. Good luck'ımızı yazıyoruz. Yani internet izin verirse evet. Tamam tamam biliyorum.
K-I-N-D mi?
Tamam biliyorum.
K-I-N-D mi? K-I-N-D mi?
Evet. Evet.
Tamam, ayaksız. <laughs>
<laughs> Ya tövbe estağfurullah. Ya arkadaşlar şu çok güzel olmuş. Ay. Şu çok güzel olmuş aslında. Ya niye vote'layamıyorum? Anlamadım. Çok mu tıkladım acaba? Tabii sadece ona mı? Bakayım şu da güzel olmuş. Arkadaşlar ben şu an oylamaya çalışıyorum da oylamamı nedense izin vermiyor. Zaten ben de ters dönmüşüm ne kadar güzel bir şeyse. Yani bunda kazanamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü yani ters dönmüşüm. Bak görebiliyor musunuz? Yani görebiliyorsunuzdur yani. Yani inşallah kazanırım. Çünkü herkes düzken ben niye tersim anlamadım ki. Kardeşim büyük ihtimalle yine bir şey yapıp bıraktı. Yani kazanmam %20 falan yani. Bilmiyorum. Yine de ben congrats'ımı hazırlayayım yani. Tebrikler. Evet zaten ben de bir tane oylayacaklarımdan biriydi. Ay yine bir şey yaptım. Oylayacaklarımdan biriydi. Zaten kazanmayacağım. Evet. Belki kazanabilirim bilmiyorum. Evet demiştim. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Daha fazla kazandığım video daha gelecek. Sizi çok seviyorum.